Mesela burada silahlardan bahsediliyor, öldürülen çocuklardan bahsediliyor. Bunlar tabii çok acı. Ama en büyük acı ne biliyor musunuz? Atılan bombalardan daha büyük şiddet ve daha büyük etki oluşturan bir husus var. Gerçeği internet aracılığıyla örtüyorlar. Haberler kanalıyla yanlış ve yalan haber veriyorlar. Şimdi şöyle diyorlar, mesela siviller savaşlarda, bu tip savaşlarda siviller de ölebilir diyor Deutsche Welle. Manşet atıyor mesela. Algoritmayla şuna müdahale ediyorlar. Google'un bir takım antlaşmaları falan var. Bunlar bu bahsedilen antlaşmadan daha önce bir hafta, birkaç hafta önce ben hahamların bu konuyla ilgili eğitim aldığı bir takım eğitim videolarını gördük biz internette. Şunu, yani bir haber, Gazze'deki bir gerçek nasıl çarpıtılır, bunun üzerinden bir eğitim alıyorlar ve bunu sosyal medyada nasıl yapabiliriz? Yani fake haberi nasıl üretebiliriz şeklinde bir eğitim alıyor bunlar. Şimdi gerçeğin üstünü örtüyorsunuz ama gerçeklerin şöyle bir huyu var, er veya geç bir gün bu çıplak gerçeklikle tüm dünya ve bunu başımıza musallat edenlerin ben karşılaşacağı kanaatindeyim.